Kanalıma hoş geldiniz. 025 yılı 20 Aralık Yay burcundaki yeni ay. Ay döngüsünün Kova burcu üzerindeki etkisi. Sayın izleyiciler, 2025 yılının son düzlüğüne girerken gökyüzü, Kova burçları için umut, gelecek, vizyon ve kolektif kader temalarını güçlü bir şekilde harekete geçiriyor. 20 Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşen yeni ay, Kova burçlarının hayatında yalnızca bireysel hedefleri değil, toplumsal duruşu, gelecek planlarını, ideallerini ve ait olduğu çevreleri yeniden şekillendiren çok özel bir ay döngüsünü başlatıyor. Bu yeni ay, Kova burcunun doğasına son derece uyumlu bir frekansla çalışıyor. Çünkü Yay burcunun temsil ettiği özgürlük, inanç, vizyon, büyüme ve ufuk genişletme temaları, Kova burcunun gelecek odaklı, yenilikçi ve kolektife hizmet eden yapısıyla güçlü bir rezonans yaratıyor. Gökyüzü adeta Kova burcuna şunu söylüyor. Artık yalnızca düşünme zamanı değil, inandığın geleceği inşa etme zamanı. Bu yeni ay, Kova burçlarının haritasında 11. ev alanını aktive ediyor. 11. ev, umutların, hayallerin, sosyal çevrenin, dostlukların, projelerin, toplulukların ve geleceğe dair vizyonun evidir. Bu nedenle bu ay döngüsü, Kova burçları için benden çok biz, bireysel kazançtan çok kolektif başarı, yalnızlıktan çok bağ kurma temalarını öne çıkarır. Bu dönemde Kova burçları fark edebilir ki, geleceğe dair hayalleri netleşiyor. Kimlerle yol yürümek istediklerini daha iyi anlıyorlar. Sosyal çevrelerinde eleme ve yeniden yapılanma başlıyor. Uzun süredir hayalini kurdukları projeler için cesaret artıyor. Ben bu dünyaya ne katmak istiyorum sorusu derinleşiyor. Bu yeni ay, Kova burçlarına güçlü bir vizyon aşılıyor. Ancak bu vizyon soyut değil, aksine uygulanabilir, gerçekçi ve uzun vadeli bir gelecek planı niteliği taşıyor. Çünkü Yay burcunun idealleri, Kova burcunun aklıyla birleştiğinde ortaya geleceği şekillendiren fikirler çıkar. Bu süreçte Kova burçları için dostluklar, ekip çalışmaları, sosyal projeler, dijital platformlar, topluluklar ve kolektif hedefler büyük önem kazanır. Bazı Kova burçları yeni bir gruba dahil olabilirken, bazıları artık kendilerini yansıtmayan çevrelerden bilinçli bir şekilde uzaklaşabilir. Bu bir kopuş değil, doğru frekansa geçiştir. Bu yeni ay, Kova burcunun iç dünyasında şu farkındalığı uyandırır. Ben yalnızca kendim için değil, daha büyük bir gelecek için buradayım.
Yay burcunun inanç ve anlam arayışı, Kova burcunun zihninde şu soruları gündeme getirir. Benim ideallerim hala bana ait mi? Hayalini kurduğum gelecek, bugün attığım adımlarla örtüşüyor mu? Kimlerle birlikte üretmek, kimlerle birlikte büyümek istiyorum? Bu soruların cevapları, Kova burçları için 2026'ya uzanan yolun temel taşlarını oluşturacaktır. Bu ay döngüsü, Kova burçlarının umutlarını yeniden canlandırır. Uzun süredir askıya alınmış hayaller, ertelenmiş projeler, bir gün yaparım denilen fikirler yeniden gündeme gelir. Ancak bu kez hayaller romantik değil, stratejik, bilinçli ve geleceğe hizmet eden bir forma bürünür. Kova burcu için bu yeni ayın en güçlü mesajı şudur. Gelecek, hayal edenlerin değil, hayalini yapılandıranların olur. Bu dönemde Kova burçlarının zihni çok hızlı çalışabilir. Yeni fikirler ardı ardına gelebilir. İlham artar, vizyon genişler, bakış açısı değişir. Ancak bu enerji aynı zamanda Kova burcuna sorumluluk da yükler. İnandığın değerleri somut adımlara dönüştürmek. Bu yeni ay, Kova burcuna şunu hatırlatır. Yalnız değilsin. Aynı ideali paylaşan insanlar var. Doğru çevre, kaderi değiştirir. Gelecek, bugün kurulan bağlarla şekillenir. Gökyüzü Kova burcuna bu dönemde güçlü ama umut dolu bir mesaj gönderiyor. Hayalini kurduğun dünya seninle başlıyor. Bu yeni ay, Kova burçlarının geleceğe dair pusulasını yeniden ayarladığı, umutlarını tazelediği ve kendini daha büyük bir amaca hizaladığı son derece önemli bir kozmik başlangıçtır. Ve unutmayın, bu bir hayal kurma dönemi değil. Bu, geleceği bilinçle inşa etme dönemidir. 2025 yılı 20 Aralık Yay Yeni Ayı, Kova burcu üzerindeki derin ve kadersel etkiler. Hayallerin gerçeklikle buluştuğu, geleceğin şekillendiği büyük döngü. Değerli izleyiciler, 20 Aralık 2025 tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek olan bu güçlü yeni ay, Kova burcu için adeta geleceğin kapısını aralayan, kader ağlarını yeniden ören ve sosyal yaşamdan bireysel hedeflere kadar uzanan çok önemli bir dönüşüm sürecini başlatıyor. Bu yeni ay, Kova burcunun vizyoner doğasını besleyen, hayallerini büyüten ve onu geleceğe doğru cesurca iten bir kozmik rüzgar niteliğinde. Kova burcu için bu yeni ay, yalnızca yeni insanlar, yeni hedefler ve yeni projeler değil, aynı zamanda ben bu dünyada neye hizmet ediyorum sorusuna verilen cevabın netleşmesi anlamına geliyor.
Birinci bölüm Yeni Ay Kova burcunun 11. evinde, gelecek yeniden yazılıyor. Bu yay yeni ayı Kova burcunun 11. evinde gerçekleşiyor. Ev astrolojide gelecek hedefleri, hayaller, idealler, sosyal çevre, arkadaşlıklar, kolektif alanlar, topluluklar, projeler, dernekler, sosyal medya, vizyon, umut ile ilgilidir. Bu nedenle bu yeni ay, Kova burcu için geleceğin taslağının yeniden çizilmesi anlamına gelir. İkinci bölüm hayallerin genişlemesi. Artık daha büyüğünü istiyorum. Yay enerjisi Kova burcunun zaten geniş olan vizyonunu daha da büyütür. Bu dönem Kova burçları küçük hedeflerle yetinmek istemez. Hayallerini günceller. Benim yolum daha büyük der. Hayat amacını sorgular. Kendini topluma fayda sağlayacak alanlara yöneltir. Bu yeni ayla birlikte uzun vadeli planlar, 5-10 yıllık hedefler, gelecek projeleri, büyük idealler çok daha net hale gelir. Üçüncü bölüm sosyal çevrede büyük değişim. Kadersel insanlar hayata giriyor. Ev yeni ayı, sosyal çevrede kadersel yenilenme getirir. Bu dönem hayatınıza yeni insanlar girer. Eski bazı arkadaşlıklar doğal olarak uzaklaşır. Aynı vizyonu paylaşmadığınız kişilerle yollar ayrılır. Sizi ileri taşıyan bağlantılar güçlenir. Kova burcu için bu yeni ay, kimlerle yürüdüğün, nereye varacağını belirler. Mesajını taşır. Yeni tanışmalar, projelerde, sosyal medya üzerinden, topluluklarda, eğitimlerde, uluslararası platformlarda gerçekleşebilir. Dördüncü bölüm kolektif alanlar, toplumsal roller ve etki gücü. Kova burcu kolektif bilincin temsilcisidir. Bu yeni ay sizi bireysel başarıdan çok toplumsal katkıya yöneltir. Bu dönem bir topluluğa liderlik edebilirsiniz. Sosyal sorumluluk projelerine dahil olabilirsiniz. İnsanlara ilham verecek bir rol üstlenebilirsiniz. Bir platformda görünür hale gelebilirsiniz. Özellikle dijital projeler, sosyal medya, teknoloji, eğitim, danışmanlık, inovasyon alanlarında Kova burçları için büyük fırsatlar vardır. 5. bölüm iş ve kariyer, proje bazlı büyük açılımlar. Bu yeni ay kariyer alanında Kova burcu için yeni projeler, ekip çalışmaları, grup bazlı işler, network üzerinden gelen teklifler, geleceğe dönük yatırımlar getirir. Bu dönem bir fikrin proje haline gelmesi, uzun vadeli bir iş planının başlaması, uluslararası bağlantı, dijital kazanç modelleri ön plana çıkar. Bu yeni ay Kova'ya şunu söyler. Yalnız çalışmak yerine birlikte üret.
6. bölüm Maddi konular, geleceğe yatırım dönemi. Ev yeni ayı doğrudan para evi değildir. Ancak projelerden kazanılacak gelirler, ekip çalışmalarından pay, sosyal ağlardan gelen kazançlar, dijital platform gelirleri artış gösterebilir. Bu dönem Kova burcu için kısa vadeli kazançtan çok uzun vadeli güvenli büyüme önemlidir. 7. bölüm Aşk hayatı. Arkadaşlıktan aşka, aşktan yoldaşlığa. Kova burcu için bu yeni ay aşk hayatında arkadaşlıktan aşka dönüşen ilişkiler, ortak idealler üzerinden bağ kurma, zihinsel uyumun artması, özgürlük alanı olan ilişkiler getirir. İlişkisi olan kovalar partnerle ortak hedefler konuşur. Birlikte gelecek planları yapar. İlişki daha eşit ve dostça bir boyuta geçer. Bekar kovalar sosyal çevreden biriyle duygusal yakınlaşma yaşayabilir. Farklı kültürden vizyoner biriyle tanışabilir. Bu dönem kova için ruh eşi değil, yol arkadaşı temasını vurgular. 8. bölüm Zihinsel ve ruhsal etkiler. Umut yeniden doğuyor. Bu yeni ay Kova burcuna umut, iyimserlik, geleceğe güven, zihinsel ferahlık getirir. Son dönemde hayal kırıklığı, yalnızlık hissi, kopukluk duygusu yaşayan Kova burçları için bu yeni ay bir moral yükselişidir. 9. bölüm Yay ateşi Kova havası, ilham patlaması. Yay ateşi, kova havasını yükseltir. Bu kombinasyon, yaratıcı fikir patlamaları, ilham, cesaret, risk alma isteği, sınırları aşma getirir. Bu dönem, yeni bir fikir bir anda doğabilir. Bir proje hızla şekillenebilir. Hayat yönünüz ani bir farkındalıkla değişebilir. 10. bölüm 2026'ya açılan büyük gelecek kapısı. Bu yeni ay, Kova burcu için 2026 hedeflerinin temelini atar. 2026'da sosyal statünüz büyüyebilir. Daha geniş kitlelere ulaşabilirsiniz. Kolektif alanda görünür olabilirsiniz. Hayallerinizin ilk somut adımlarını atabilirsiniz. Ama her şey bu yeni ayla başlıyor. Sevgili Kova burçları, 20 Aralık 2025'te gerçekleşecek olan Yay yeni ayı, sizin için geleceğin kapılarını aralayan, hayallerinizi büyüten ve sizi doğru insanlarla buluşturan güçlü bir kozmik başlangıçtır. Bu yeni ayla birlikte artık yalnızca bugünü değil, yarını da şekillendirmeye başlıyorsunuz. Vizyonunuz genişliyor, umutlarınız tazeleniyor ve hayat sizi daha büyük bir amaca doğru çağırıyor.